Merhaba sayın seyirciler, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Bugün 11 Aralık 2020. Bugün Almanya açısından baktığımızda bir koronavirüs konusunda tam anlamıyla rekor düzeye ulaşıldı. Geçtiğimiz yılın son aylarında başladı. Sonra da bahar aylarında yüksek seviyeye ulaştı. Ama bütün bu yüksek seviye hep 6.000, 7.000 civarındaydı. Yaz tatili öncesinde ve yaz tatilinden sonra da koronavirüs vaka sayısı ve ölü sayısı peyderpey arttı ve bugün Robert Koch Enstitüsü tarafından bir açıklama yapıldı ve bu açıklamaya göre dün itibariyle Almanya genelinde toplam vaka sayısı 29.875'e çıktı ve bu şu ana kadarki en yüksek rakamı ifade ediyor. Gerçekten de kimse Almanya'da bu denli yüksek bir orana ulaşılacağını beklemiyordu. Hal böyle olunca da ölüm oranları da arttı, ölüm sayıları da arttı ve dün en yüksek rakam olarak ifade edilmişti. Yani bir önceki güne göre 590 kişi bir gün içerisinde öldü. Ama bugün Robert Koch Enstitüsü Perşembe günü itibariyle, yani 10 Aralık Perşembe günü itibariyle Almanya'da koronavirüs vakasından dolayı ölen insan sayısının tam 598.7 olduğunu açıkladı ve bu da bir zirve yaptı. Yani hem vaka sayısında hem ölüm sayısında Almanya'da bir zirvenin yaşandığı günlerden geçiyoruz. Bugüne kadar hükümet aslında bakarsanız en azından birinci dalga döneminde iyi gidiyordu. Kontrolü bir şekilde götürüyordu ama yaz aylarından bu yana kontrolden çıkıldı. Adeta sorumluluk vatandaşa bindirildi. Yani yurttaş sosyal mesafeyi korusun, hijyen kurallarına uysun, maske taksın. O zaman biz de bu koronavirüsü engelleriz diye ifade ettiler. Hep bu çağrıyı yaptılar. Çarşamba günü Başbakan Angela Merkel de belki başbakanlık görevinin de bulunduğu süre içerisinde en ilginç ve en duygusal konuşmalarından birisi yaptı ve adeta yurttaşlara yalvardı ve bu kurallara uymasını istedi. Ama mesele şu, sadece yurttaşların kurallara uyması yetmiyor. Önemli olan devletin ve hükümetin de bu konuda adım atması gerekiyor ve insanların sağlıklarını korunması için bir şeyler yapması gerekiyor. Ama bakıyoruz koronavirüs vaka sayısının 5-6 binlerde olduğu Mart-Nisan aylarında kısa çalışma uygulaması başlatıldı, fabrikalar kapatıldı, okullar kapatıldı.
Ama rakam 10 bin, 15 bin, 20 bin, 30 bine geldiğinde bile hala sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandılar ve böylece bu sayının yükselmesinde, bu kadar insanın hayatının kaybetmesinde hükümetin izlemiş olduğu politikanın %100 sorumluluğu var ve onlar aslında bu kadar insanın hayatını kaybetmesine tam anlamıyla bir sürü bağışıklığı uygulaması yaparak göz yumdular ve buna olanak sağladılar. Çünkü birinci dalgadan biliyoruz ki büyük şirketler, sermaye sahipleri, herkes aman zarar ediyoruz, aman üretim yapmıyoruz, fabrikalarda üretim tekrardan yeniden başlasın. O zaman evlere çekilen işçiler, evlere çekilen çalışanlar kısa süre içerisinde üretime başlasın ve şu ana kadar da vaka sayısı 30 bine dayanırken bile hükümet şu anda üretimi durdurmayı gündemine almadı, almıyor da. Her ne kadar milyonlarca, milyarlarca euroluk bir yardım paketleri açıklansa da bunların büyük kısmının şirketlere ve tekellere gittiğini söylememiz lazım. Bugün tabii ki vaka sayısında zirve yaşanınca her eyalet kendisine göre bazı düzenlemeler yapmaya başladı. Şu anda özellikle Almanya'nın en büyük eyaleti olan Kuzey Ren-Vestfalya'da pazartesi gününden itibaren 8. sınıflarda ve üstünde olanlar okula gitmeyecekler. Onun altında olan, yani 1 ile 7. sınıflarda ise gitme zorunluluğu olmayacak. Ama okula gitmeyecek olanlara, kreşlere gitmeyecek olanlara yine de çalışanlar bakmaya devam edecekler ve insanlar çalışmaya devam edecek. Böylece baktığımızda genel itibariyle şu anda Almanya'da 19 Aralık'la 10 Ocak arasında sıkı bir denetleme, sokağa çıkma yasağının uygulanması, mümkünse insanların evlerinin dışına çıkmaması konusunda sürekli çağrılar yapıyorlar ve hafta sonunda Başbakan Angela Merkel ile eyalet başbakanlarının katılacağı toplantıda bu konuda bir kararın çıkmasına kesin, kesin gözüyle bakılıyor. Bugüne kadar daha çok Noel bayramından sonra yani 27 Aralık'tan itibaren bir kısıtlama paketi gündeme geleceği biliniyordu ama şimdi bunun Noel bayramı öncesine çekilmesini, yani 18-19'undan itibaren de Almanya'da daha sıkı önlemlerin hayata geçmesi tartışılıyor ama özellikle de Noel günlerinde ailenin öneminden bahsedenler, insanların sosyal olarak bir araya gelmesini söz edenler kuralları Noel'de yumuşatma ve gevşetme olarak ifade ediyorlar. Yani birçok kişi bir araya gelebilir.
Ama yılbaşında mutlaka yine yasakların devrede olmasını, yine sokağa çıkmanın olmasını, mümkünse insanların bir araya gelmemesi konusunda değişik çağrılar yapılıyor. Böylece bakarsak 2019'un sonunda koronavirüs ortaya çıkmıştı ve 2020 yılını koronavirüsle geçirdik. Sosyal hayat her bakımdan değişti. Çalışma yaşamı önemli ölçüde değişti. Yoksulluk alabildiğince arttı bu koşullarda, çünkü kısa çalışmaya gönderilen milyonlarca insan ücretlerinden feragat etmek zorunda kadar, daha doğrusu daha az ücret almak zorunda kaldılar ve bu uygulamalarda bazı değişiklikler olmayacağı görünüyor ve bütün hükümetler düzeyinde yapılan bu girişimlerin bir sonuç vermediğini bugün net olarak görülüyor. Bütün umut da eğer aşı yaygın bir şekilde kullanılmaya başlarsa ve bu aşının en azından koronavirüsün yayılma hızını düşürebileceği, insanların daha az virüse yakalanabileceği, en azından beklenti bu yönde, ama bu konuda da hiçbir güvence yok. Aşı üretenler bile bunun bulaşmayı ne kadar engellediği konusunda net bir açıklama yapamıyorlar. Bu nedenle her şeyi aşıya bağlamak da gerekmiyor ama dediğimiz gibi siyaset dünyası en azından bu konuda sınıfta kaldı. İkinci devrede özellikle Almanya açısından baktığımızda birinci devrede sıkı önlemler yapanlar bile gevşetti. Şimdi yarından itibaren örneğin Baden-Württemberg eyaleti sokağa çıkma yasağı uyguluyor. Zorunlu alışveriş merkezlerinin dışında bütün dükkanlarda bir kısıtlamaya doğru gidilecek ve özellikle Noel tatili dediğimiz, bayramı dediğimiz 23 ile 26 arasında kısmen bir yumuşamanın olabileceği, özellikle aile ziyaretlerinin yapılabileceği ifade ediliyor ama ondan sonra tekrardan 10 Ocak'a kadar sıkı önlemlerin alınacağı dile getiriliyor. Umarız 10 Ocak'a kadar yapılacak olan bu uygulamalar koronavirüsün yayılma hızını düşürür. Ama öyle görünüyor ki hükümetler bugüne kadar çoktan başvurmaları gereken bu kapatma sistemini bugüne kadar başvurmadılar ve şu anda da kitlesel büyük fabrikaların üretimlerini durdurması, oralarda çalışan işçilerinin tam ücret karşılığında evde kalması gündemde değil. Yine aynı şekilde bu zor koşullarda çalışan sağlık çalışanları, market çalışanları ve diğer kurumlarında Bu konuda nasıl bir uygulamayla karşı karşıya kalacağı hala belirsiz. Özellikle de çalışanlar açısından zor bir süreci bizi bekliyor. Şu anda acil bir önlem olarak okulların kapatılması gündeme getirildi. Ama bu aşamaya gelmeden önce okulların ve iş yerlerinin tıpkı Mart ayında olduğu gibi kapatılması ve koronavirüsün yayılmasını engellenebilirdi. Almanya bunu yapmadı ve sürü bağışıklığı uygulamasını yapan diğer ülkelerin tutumuna girdi ve onların izlemiş olduğu politikayı yaptı ve bunun da faturası gerçekten ağır oldu. Önümüzdeki günlerde gelişmeleri bu çerçevede anlatmaya devam edeceğiz. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Önemli haberler, son dakika güncel gelişmeler, gazeteci Yücel Özdemir'in yorumuyla Avrupa Gündemi programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.